Ne yapıyoruz biz burada Aleyna şu anda? İstiklal Marşı okumak için sıra bekliyoruz ve Sibel'i de bekliyoruz. Herkes burada değiliyor. Bizim sınıftakiler geliyor. Öyle işte. Gel. Eve gidiyorum ama gök gürüldüyor, çok korkuyorum. Şimdi annemi arayacağım. Annem bana bakacak, ben de eve gideceğim. Bak şimdi. Gürüldüyor şu anda. Çakıyor. Hadi çak bir tane. Hadi onlar da görsün, çak. O bak çaktı. Bir daha, bir tane daha, bir tane. Hadi. Geliyor. Uy. Çok güzel çaktı. Ha, bu da ben. Günaydın. Ben burada video çekmeyeli çok oldu. Ben şimdi yemek yiyeceğim. Hazırlanacağım. Hazırlandım. Yemek yiyip gideceğim.
Yapalım.
Ertuğrul ağzındakini yedin mi? Bana bak, oraya bakma, bana bak.
Yedim.
Bana bak.
Yedim.
Babanı seviyor musun?
Evet.
O zaman ağzını aç. Seviyorum dedin. Ha, aferin.
Mm-mm.
<laughs> Sonra beni seviyor musun?
Mm-mm.
Ben teyzenim ama. Beni sevmiyor musun?
Teyzeleri sevmem.
Gururu seviyor musun?
Seviyorum.
O zaman ağzındakini ye çabuk. Hemen ağzındakini ye. Hızlı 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 hızlı. Yedin mi? Bakayım. Ağzını açma öyle. Gururu seviyor musun? O zaman ağzını aç ve bunu ye. Ha, aferin.
Mm-mm.
Aferin sana. Şimdi çiğne onu. Çiğne ve yut. Hadi bakayım. Hızlı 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 hızlı. Sonra kimi? Abini seviyor musun?
Hı hı.
O zaman ağzını aç. Çabuk ye. Çabuk. Şunu düşürelim.
Abini seviyor musun? O zaman ağzını aç. Yedin mi ağzındakini? O zaman ye çabuk. Hayır, öyle ses çıkartmak ayıp.
Ayıp değil.
Ayıp.
Değil.
Ayıp.
Değil.
Ayıp.
Değil.
Ayıp. Ağzını aç. Abini seviyorsan ağzını aç. Hemen. Abini seviyor mu? Abini seviyor mu? Abini. Abin. Ama abin. Tamam, anneni seviyor mu?
Evet.
O zaman ağzını aç. Anneni seviyorsun. Ama annen üzülür. Tamam, bunu ye. Bundan sonra bir kaşık daha vereceğim. Sonra yemeyeceğim, tamam mı?
Hı hı.
Tamam. Daha zorlamayacağım, tamam mı?
Bu küçük tutu.
Ağzındakini ye bolca. <laughs> Hülya teyzeni seviyor mu? O zaman onun için de bir tane ye. Aa! Ay. Çabuk. Bunu gurur için yedin mi Ertuğrul? Hayır, yememiştin değil mi? Gururu sevmiyor musun yoksa yaşımı ye?
Hayır.
Sev, sevmiyor musun gururu?
Onun, onun ismi Gülü Yatak.
Ee, aferin, gel. Bu Hülya teyzen için.
Tamam.
<laughs> Aferin, çak. Ağzındakini bitir. <laughs> Hayır ölme. Hayır Ertuğrul. Ama ağzındakini bitir, öyle yat, tamam mı? Yoksa boğazına kaçar ve <laughs> dersin. <laughs> Öpeyim gel. Öpeyim. <laughs> Ama öpeyim. Tamam, kafana vuracaksın. Beni sevmiyor mu? Ama boğazına gider. Boğazına.